Bırak beni, böylece bırak burada ya da nerede istersen. İster bir adım ötede, ister bir sokak. Ama bırak beni. Bugün, şimdi bırak. Dün olmaz. Çünkü seni buldum o gün. Yarına dayanamam. Ayağının dibinde, tuttuğum elinde, gözünde bırak. Kirpiğinde, göz bebeğinde. Bırak savrulayım saçlarında. Ben oralardayım zaten. Beni oralarda bırak. Yalnız istemem, bırakma seni gördüğüm yere, gördüğüm ana. Korkum ondan ki rastlamam belki sana. Yakalayamam bakışını, kaçırırım o anı. Beni şimdi böylece bırak. Olduğun yerde, olduğum yere.